Evet. Bizim iki çocuklarımız geldi. Evet. Salonu yakmak için, yıkmak için geliyorlar. Evet. Şu anda iki grubumuz geldi. Maçı almak için. Bu coşkuyla beraber. Evet. Hadi bakalım çocuklar. Yıkın bu tahtaları, salonları.
Alemin kralı geliyor, geliyor, geliyor. Alemin kralı geliyor, geliyor. Bir gün kıyamet kopar, çöker karanlık.
Evet. Hocaların çocukları.
Çok günah aldık.
Evet.
Sevenler ayrılmaz, bir plan yaptık. Tüm ticaret cehennemde.
Evet. Takım taraftarları gördü. Tabii ki neler hissediyorlar bilmiyorum. Maçta onu hissedecekler. Güven Hoca taktikleri veriyor. Ney?
Kağıt gibi toplu rulo gibi atıyorlar.
Hocam öyle bir şey olma şansı hiç yok. Konuşurum. Tamam. Tamam. Salonu tem tamam hocam, öyle bir şey olmaz. Ben görüşürüm. Evet. Bir dakika. Az toplanın şöyle. Toplanın az. İsa! Onur! Kağıt mat bir şey atmıyorsunuz ha şeylere. Kağıt mat atmıyorsunuz. Yok yok. Öyle bir şey yapmayın. Tamam mı? Çocuklar! Bahadır! Bahadır! Toplan şöyle. Toplan! Toplanın hep. Onur! Kağıt mağat atmıyorsunuz yere ha.